Evet değerli Art TV izleyenlerim, bugün 2023 senesinin Aralık ayının 9. günü, bir cumartesinin öğleden sonrası ve Art TV'nin kendine özgü yayın gündemini sürdürme niyetiyle bugünkü planladığım yayın oturumuna başlıyorum. Şimdi evvela bu aralar uzay ile ilgili yayınlarımızı ve çevirilerimizi ve yorumlarımızı yaparken tesadüfen bir Wikipedia ansiklopedisinin dipnotlarını okur iken o dipnotlardan çıkan bir bilgi hazinesi çıktı karşıma. PDF dosyası formatında. Yine bu konularla ilgili makaleleri okurken İngilizcelerini dipnotlarda PDF dosyası olarak çok ilginç bir elime kitapçık geçti. Şimdi o kitapçık aslında çok mühim bir konuda ve ilginç bir konuda yazılmış. Onu sunma niyetindeyim bugün. Şimdi bu bağlamda öncelikle şu sunacağım kitapçığı tanıtayım. Elimde tabii bunun matbu bir versiyonu yok. İnternetteki dosyası var. Biliyorsunuz matbu çıktı almak masraf oluyor ve zor oluyor. Böyle bir durumda aslında ideal olanı onu bastırıp bir kitapçık halinde elime alıp okumak ve çevirmek ve yorumlamak olabilirdi ama şimdilik böyle bir imkanım yok. Dolayısıyla şöyle bir göstereyim size diğer bilgisayardan. Şimdi bu Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA'nın bir fenni bildirim mahiyetindeki çalışmasıdır. Onu Türkçe'ye şöyle çevirdim. O sayfayı. Onu da bir sunayım. NASA'nın fenni bildirim raporlarından çıkmış bir sonuç bildirgesi ama şöyle diyelim, astrobiyoloji ilminin potansiyel içtimai tesirleri hakkında tertip edilmiş bir fikir teatisi mahiyetindeki bir bilimsel çalıştayın Kitaplaştırılmış sonuç bildirgesidir bu vesika. Bu çalıştay ise NASA'ya bağlı bir takım şubelerden Ames Araştırma Merkezi'nin, Ames Research Center'ın tertip ettiği ve onun herhalde konferans salonlarında icra edilmiş olsa gerek. 1999 senesinin Kasım ayının 16. günü ila 17. günü arasında, düzeltiyorum, 16. ve 17. günlerinde, mütakip günlerde tertip edilmiş bir konferans imiş bu. Bu konferansta ya çalıştay da diyebiliriz. Çok ilginç ve mühim bilginler, düşünürler, bu konuya fikri mesailerini vermiş kişiler davet edilmiş ve onların da bir listesi var. Ve tabii bu belli ki çok hususi bir konuda ve belki de halka kapalı olarak tertip edilmiş bir konferans olmuş olabilir. Çünkü böyle bir kapalılık hissini buradan seziyorsunuz ve ediniyorsunuz. Çünkü netice itibariyle halkın pek de karışması istenilmeyen veya halkın bir takım alerjilerini gıdıklayabilecek konularda böyle bir kapalılık anlaşılabilir bir şeydir. Ama bu olup bittikten sonra, üzerinden herhalde bir hayli süre geçtikten sonra ve anlaşıldığı kadarıyla benim eriştiğim vakit itibariyle 24 sene geçmiş. Belki de böyle bir şeyi yayınlamakta bir mahsur görmemiş olabilirler. Gerçi bu böyle bir şeyin internette yayınlanması demek ve İngilizcesinin yayınlanması demek dünyadaki meraklıların erişebileceği, yorumlayabileceği ve düşünebileceği bir vesikanın yayılması manasına gelmiş olsa bile yine de büyük halk kitlelerinin tamamıyla düşünsel radarından algı ve idrakından diyelim, uzak bir konumda olacak bir metindir muhtemelen. Ve zaten konuşmacılar, bu çalıştaya katılmış iştirakçılar diyelim, halkın bu taraklarda bezi olmadığını zaten bir kabul olarak kabul etmişler. Ve biz bu halkla ne yapacağız? Bunları nasıl bu konuda idare edeceğiz? Temalı veya fikrinde bir takım fikirleri aralarında tartışmışlar, düşüncelerini birbirleriyle paylaşmışlar gibi bir izlenim aldım. Tamamıyla okumadan. Şimdi bunun çevrilip yorumlanmasının ilginç olacağını düşündüm Art TV'de. Konu ise şudur aslında. Astrobiyoloji denilince öncelikle bugün yeni yeni gelişmekte olan bir bilimin veya bilimin bir şubesini kastediyorlar. Biyoloji aslında herkesin neredeyse tahsil görmüş herkesin maruz kaldığı bir konu. Ama astrobiyoloji denilince biyolojinin ya hayatın biliminin, hayat bilimi diyebiliriz, hayatın biliminin feza ölçeğinde mütalaa edilmesi, hayatın biliminin feza ölçeğinde ele alınması, kökeninin, işleyişinin ve istikbalinin yer kürenin ve onun çeşitli kürevi katmanlarının içerisinden bakılarak değil de meseleye veya bilimin tetkik sahasına kozmosun ölçeğinden bakılarak bir takım bilme faaliyetlerinin tertip edilmesine matuf ve yeni yeni filizlenmeye başlayan bir takım bilimsel faaliyetlerin bütünü. Bunu bugün bir bilim olarak belki kabul edemeyiz. Proto bilim olarak kabul edebiliriz. Veya tekamül halindeki bir bilim olarak kabul edebiliriz. Astrobiyolojiyi böylece tarif ettikten sonra bunlar daha da ötesine geçiyorlar. Şimdi astrobiyoloji bilimi diyelim ki kurulmuş olsa ve bir takım bulgularını ve neticelerini bilginlere duyurmaya başlamış olsa, tamam, bilginler kendi aralarında böyle çalıştaylarda veya kapalı devre konferanslarda, kolokyumlarda, seminerlerde, efendime söyleyeyim sempozyumlarda mütalaa ve müzakere ediyorlar. Ama bir de bilginlerin ötesinde geniş kitleler var ve milyarlarla ölçülen kitleler var ki 2023 itibariyle 8 milyarı aşmıştır. Şimdi bir konunun muhtelif anlayış ve tekamül seviyelerindeki muhataplara veya dinleyicilere aktarılmasında hususi bazı tekniklerin olması lazımdır. Çünkü 8 milyara konuşan bir kişi muhtemelen bir diktatördür. Hatta 1 milyara konuşan bir kişi muhtemelen bir diktatördür. Hatta bir meydanda 1 milyona hitap eden bir kişi muhtemelen diktatördür. Ben tabii bunu pejoratif bir manada söylemiyorum. Bu böyledir çünkü bir kitleye hitap eden karizmatik bir kişinin onların ortak paydasında, anlayışların ortak paydasında söz söylemesi lazımdır. O ortak paydayı biz matematiksel analize tabi tuttuğumuzda sıfıra yaklaştığını sezeriz veya çok küçük bir sayıya yaklaşıyor. Şimdi bu böyledir. Sayıların ve diyalektiğin kendine mahsus bir kanunu vardır. Şimdi bu pek az bir zümre bilgin içerisinde ve çok önde gelen, anladığım kadarıyla bilginler tarafından ve düşünürler tarafından tartışılmış bir konu. Şimdi bunun patladanak 8 milyara tebliğ edilmesi mümkün olmayacak bir şeydir. Olmayacak duaya amin demektir. Hatta 1 milyara tebliğ edilmesi mümkün değildir. Hatta 100 milyona, hatta 1 milyona, hatta 10 bin kişi belki anlar, belki anlamaz. Ama bunlar demek ki böyle bir şeyin yine de şeffaflık içerisinde meraklısına sunulmasını sağlamak için bu çalıştayın şeyini, özetini bir PDF dosyası haline, kitapçık haline getirip demek ki bir şekilde halka malum etmek amacıyla bir ansiklopedinin dipnotunda dahi olsa açmışlardır. Ve bu İngilizcedir. Ben de buradan dedim ki bunu bir Türkçe'ye çevirip sunalım şöyle bir Art TV'de. Hem zaten konumuzla da alakalı, hem konumuzu bütünleyen bir çalışma olur, hem de bu zevatın nasıl düşündüğünü, bunların zihni temayüllerini, bunların zihni nasıl işliyor, bunların dünya görüşleri nedir konusunda bu bir açık seçik bir bilgidir. Bir konu hakkında bu profesörler nasıl düşünmüş, küresel meseleler hakkında ve kendi bu astrobiyoloji yaklaşımlarını nasıl birleştirmişler, nasıl düşünmüşler konusunda bize ilginç bazı fikirleri ve ipuçları sunabilecek bir metindir. Dolayısıyla ben bu şeyi gördüğümde mutlaka bu çevrilip Art TV'de yayınlanmalıdır diye düşündüm. Şimdi kapağını sunduktan sonra bu takriben 71 PDF sayfasından müteşekkil vesikayı ama 40 sayfa kadarı hakiki metin olup ondan sonrası ekler kısmıdır ve çok geniş bir kaynakçası var. Onu da sunarız inşallah. Yavaş yavaş sunma niyetiyle başlıyorum.